Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yeni güncelleme göstereceğim arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Evet arkadaşlar, abone olduysa, like da atıldıysa o zaman arkadaşlar başlayalım. İlk önce başka bir yere gideyim. Böyle olmaz. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Hem anlatırken hem de yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en başta şöyle gördüğünüz üzere güzel ve güzel bir tane ayıcık görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni güncellemede bildiğiniz üzere bunlar gelecek arkadaşlar. Ve diğeri ise arkadaşlar çok güzel bir üst gelecek. Bu üstü kullanarak yeni şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğeri ise Diğeri ise arkadaşlar şu gördüğünüz üzere yeni bize bir şey anlatıyor. Bilmiyorum. Şurada bir tane koca kefetli görüyorsun zaten. Ee, şu anda ben göremiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, bunu e, bilmiyorum, belki bebekleri kucağımıza almak için yapacaklar. Bilmiyorum bunu. Jenny böyle konuşuyor ama bilmiyor şu anda. Değilse arkadaşlar böyle komple gösteriyor. Ve şu ayıcık şey var bir tane. Onu gösteriyor arkadaşlar. Neyse. Yanlış anlatmış da olabilir. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok güzel bu arada. Ee, arkadaşlar belki bu güncellemede bilmiyorum neler olacağını şu anda. Ama belki güzel de gelebilir, kötü de gelebilir güncelleme. Şaka yaptım. Güzel gelecek. Şu diğer bu güncellemede sıkıldım bu arada. Neyse. Evet arkadaşlar, diğeri ise şöyle e, ayıcığın değişik figürü var. Hem şeyi gelecek, sarısı galiba, ya da komple de gelebilir. Şunu bilmiyoruz işte biz. Evet arkadaşlar, daha sonra bir böyle e, bebek efekti var, görüyorsunuz zaten siz. Böyle şeyler gelecek. Ama çok güzel arkadaşlar, çok şık değil mi bu arada? Neyse. Evet arkadaşlar. E, gördüğünüz üzere çok güzel bir şey. Ben de gerçekten e, elması geleceğini bilmiyoruz şu anda biz. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.